Evden iniyorsun, dolmuşa biniyorsun, sahile gidiyorsun, eğleniyorsun, geri geliyorsun, evdesin. Merhabalar, ben Faruk, pazarlama uzmanıyım. yirmi dokuz yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Aslında yaşıyordum, artık yaşamıyorum. Benim hikayem şöyle başladı. Ben İstanbul'a gittim ve orada yeni bir işe başladım. Evimi kurdum, sıfırdan kurdum hatta her şeyimi. Ve bir evim vardı İstanbul'da. Sonra pandemi başladı. Bu da yaklaşık on gün sonra başladı pandemi. İşe geldikten on gün sonra başladı. Ve ben e, oradaki evimi devam ettirdim. Bir süre İstanbul'da kaldım. Ama çok sıkıldım. Çünkü İstanbul'da yeniydim, kimsem yoktu. E, herkes çok uzakta yaşıyordu, yakın arkadaşlarım. Taşınmaya karar verdim. Evimi kapattım, Ankara'ya döndüm. Evi kapatmanın şöyle bir tarafı oldu benim için. Evi kapatınca biraz açıkçası korktum. Yani aile evinde yapabilecek miyim? Eski düzenim nasıl olacak? Kafada çok fazla soru işareti vardı. Ama bir yandan şunu keşfettim. Evi kapattığında biraz daha özgür oluyorsun. Yani mesela şu an canım sıkıldı, buraya geldim. Yarın başka yere gidebilirim. Ertesi gün başka bir şey yapma şansım da var. İlla bir yerde sabit kalmak zorunda değilim. Tabii ki de hani belli şekilde gerekiyor. İnsanın bir ofis ortamına ihtiyacı var. Ama eğer güzel bir yere gidersen, doğru bir yer tercih edersen ve ekipmanların gerçekten iyiyse yanında, internetin hızlıysa, bir masan varsa, sandalyen varsa, her şeyin varsa her yerden çalışabiliyorsun. Bunun en güzel kısmı da benim için her yere gidebiliyorum aslında. Önceden her yere gidemezdim. İstanbul'da olsam asla hiçbir yere gidemezdim. Çünkü bu sefer kira vermenin mali bir sorunu çıkıyor karşımda. Şimdi kiraya harcadığım parayı gezmeye harcayabiliyorum. Bu benim için harika bir şey. Yani en azından şu an İstanbul'da zemin katlı bir evde yaşamak yerine Ordu'da deniz manzaralı evde yaşıyorum. Burada olmak da bu çok güzel bir avantaj benim için. Alışınca fark ettim ki ha İstanbul'dayım, ha Ankara'dayım, ha da başka bir şehirdeyim. Hiçbir şey fark etmiyor. Sonrasında biraz daha gezmeye başladım. Önce Ankara civarında ufak tatiller yaptık ailemle beraber. Yine orada çalıştım. Bir yandan çalıştım, bir yandan tatil yaptım. Baktım her şey güzel gidiyor. Öyle olunca bu sefer yaz için uzun vadeli bir şey yapmaya karar verdim. Ufak bir araştırma yaptım. Araştırma yaparken de Ordu'yu keşfettim. Ben bu arada doğayı çok seven bir insanım. Yürüyüş de yapıyorum bol bol. Ve doğa benim için önemli bir kriter. Aslında Ordu benim için uygun bir yerde. Deniz de var burada. Aynı zamanda şehir denizi çok yatay. Her şey denize yakın. İşte evden çıkıp yüzebiliyorsun. Bunlar güzel imkanlardı. Havası da serin buranın. Yani Akdeniz gibi sıcak da olmuyor, daraltmıyor da insanı. Çok fazla kriter benim için mantıklı geldi oraya gelmek için. Mellow Türkiye'yi keşfettim. Sonrasında hoşuma gitti aslında. Fikir de hoşuma gitti. Buradaki yapılan şeyler de hoşuma gitti. Dilerseniz orada da bir günümü anlatayım. Belki biraz açıklayıcı olabilir sizin için de. Ee, sabah kalkıyorum. Kahvaltı yapıyoruz hep beraber. Bilgisayarın başına geçiyorum. Ortalama yarım gün veya yarım günden fazla evden çalışıyorum. Ee, burada genellikle ağır işlerimi hallediyorum. Masa başı işlerimi hallediyorum. Ee, sonraki işlerimde aslında biraz mail takibi, anlık konuşmalar oluyor. Ve toplantılarım varsa yine evde kalıyorum ama yoksa sahile gidiyorum. Sahilde vaktim oldukça sörf yapıyorum ya da longboard yapıyorum. Bir yandan da bir yerde bilgisayarım açık oluyor. İnternet de yanında oluyor aynı zamanda. Ve vaktim oldukça sörf yapıyorum, bir yandan iş yapıyorum. Bunlar ufak tefek vakitler, çok öyle uzun uzun vaktim olmuyor.
Ama parça parça hem işimi hem de tatilimi yapma şansına sahip oluyorum. Bunun şöyle bir farkı var. İstanbul'da olsanız akşam saat altıya kadar evde olacaksınız. Çıkacaksınız, sahile gideceksiniz. Arabayla yarım saat. Orada oturacaksınız. Çok kalabalık. İnsanlar sürekli çarpacaksınız veya yanınızdan geçecek bir ses kalabalığı, bir gürültü var. Geri döneceksin yarım saat. Çok yorucu bir şey. Bunun şöyle bir güzelliği var. Evden iniyorsun, dolmuşa biniyorsun, sahile gidiyorsun, eğleniyorsun, geri geliyorsun, evdesin. Yani bunu yapman en fazla yirmi dakika. Haliyle burada vaktin daha değerli oluyor. Çünkü o aradaki gereksiz vakiti atmış oluyorsun. O vakti de gezmeye, eğlenmeye, yüzmeye, sörf yapmaya ayırmış oluyorsun. O yüzden de burada olmak benim için çok daha rahat, çok daha eğlenceli.